Ya gönül alma diye bir şey yok mu senin lügatında? Ne güzel hazırlamışlar. Gönül aldık, ne var?
Hemen konuşma bak, kamera çekiyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de sizi çekelim.
Allah çektirmesin.
Basın iş başında.
Biz çekiyoruz zaten.
Ben gazeteye gideceğim, gazete arıyorum. Abi gazeteye gideceğim, gazete arıyorum. Tamam.
Evet, basın beraberiz. Her zaman deneyim ve tecrübelerinden yararlandığımız ve dünya nüfusunun %10'unu oluşturan sevgi ve saygıyı dile getirmek için 1982 yılında yaşlılara Sağlık Örgütü tarafından 18-24 Mart tarihleri arasında Dünya Saygı Haftası olarak ilan edilmiştir. Büyüklerin varlığı, bağlı olduğu ailenin temel direği, temel birliğidir. Çocuklarımıza, büyüklerimize sevgi ve saygıyı iyi anlatıp oradaki köprüyü daha da sağlamlaştırmalıyız. Büyüklerimizi sadece özel gün ve haftalarda değil, her gününde hatırlayarak onlarla birlikte olduğumuzu hissettirmeliyiz. Onlara toplumsal yaşamın temel kuralı karşılıklı sevgi ve saygıdır. Türk toplumu bu temel kural doğrultusunda toplumsal dayanışmayı yaşamın her evresinde ilke edinmiştir. Daha çok var. Yaşlılara bugün gösterilecek sevgi ve saygı gelecek kaygılarımızı azaltacak. Hangi yaşta olursa olsun tüm bireylerin yaşama güvenle bakmalarını sağlayacaktır. Unutmayalım ki hepimiz yarının yaşlılarıyız. Toplumsal dayanışmanın önemli göstergelerinden birisi yaşlıları karşılaşabileceği sorunların en aza indirilmesi ve bunların çözümüne ulaşabilme olanaklarının onlara sunulmasıdır. Daha var.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor.
Harikasın. Evet, yani yoruldum. Yaşlılarımız da milletimizin onurudur. Yaşlılarımız milletimizin onurudur. Onlara sahip çıkmak ve onlarla ilgilenmek tüm toplum bireylerinin vatandaşlık görevidir. Büyüklerine sahip çıkan toplumlar medeniyeti yakalamış toplumlardır. Ömrünün büyük bir kısmı topluma ve ülkesine hizmet vermiş olan büyüklerimizi yaşlandıkları dönemde memnun etmek gurur vericidir. Mustafa Kemal Atatürk demiştir ki, bir milletin yaşlı vatandaşlarına ve emeklilerine karşı tutumu, o milleti yaşama kudretinin en önemli kıstasıdır. Geçmişte çok güçlüyken tüm gücüyle çalışmış olanlara karşı minnet hissi duymayan bir milletin geleceğe güvenle bakmaya hakkı yoktur. Bu duygularla tüm büyüklerimizin Yaşlılar Haftası'nı kutluyor, nice sağlıklı günler temenni ediyor. Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Harika. Çelengimize resim çektirelim, gidelim.
Ay evet. Öyle. Onu Tabii size vereceğiz zaten bunu.
Evet, şöyle.
Evet.
Başkanım çelengleri
Çok güzel bir sunum oldu.
Şöyle bir toplu fotoğraf alalım.
Çelengi hemen gidelim. Bir dakika yalnız. Saadet Hanım şiir okuyacak.
Sayma Başkanım
Şiir okusun, gelsin gel.
Gözlüğümü almamışım, okuyamayacağım. Neden oğlum?
Evet Sayın
Buyurun gel. Sayın Hanım.
Sayın Hanım gel gel.
Hadi gelin. Hadi gençler hadi.
Arkadaşlar biraz daha geri gelir misiniz? Kemal amca.
Gel amca, gel Kemal amca.
Gel gel gel.
Bas geri geri geri. Geri geri bas. Geri geri bas.
Evet, bir saniye arkadaşlar, yaşlılar gelsinler.
Merdivenin arasında.
Bol dilek diye böyle durdun.
Arkadaşlar biraz daha geri gelelim.
Şu şeyin ne işi var?
Hepsini alalım.
Sohbetiyle biri çok mu ya?
Hepinizi gönülden kutluyoruz. Sağlıklar.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın. Abi saygılar. Efendim hoşça kalın. Anneciğim hoşça kal annem.
Yaşlara biz de.
Unuttum gitti onu bile. Sema yapar o işleri ya.
Çiçekle böcekle bozmuş kafayı.
Sana bir makas vereyim.
Saadet Hanım şiir okuyacak.
Sana makas vereyim.
Yok yok, gözlüğü yok.
Evet. Nerede?
Ben verseydim benim gözlüğüm.